Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir P K X D videosu karşınızdayız. Bugün tek değilim. Bugün yanımda Damla var. Evet Damla.
Merhabalar arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar e, şeyimi alayım. Ödülümü alayım. Çok ödül yapmışım da. Arkadaşlar kombinim nasıl? Şuna bakar mısınız? Damla kombinim nasıl?
Güzel kombi. Sen de benim güzel kombinimi gör.
Arkadaşlar sence, sizce kombinim nasıl? Böyle göstereyim.
Titus Short.
Ya.
Ay yeni bir şey geldi.
Bu arada Damla hayalet hayalet at bende var yalnız.
İnanmıyorum. Hayalet at var tek boynuzlu. Aa, ikinci film de gelmiş. İkinci inek.
Bende fil var.
Üç rakun. Evet güzel.
Evet arkadaşlar Damla'nın bir sürü hayvanı var.
Amber binek hayvan.
Bak bende hayalet at var.
Amber var.
Bak beş seviye olunca böyle oluyor. Bu arada benim bir, iki, üç, dört, beş, altı tane binek hayvanım var. Baykuş.
Reklamı gördük.
Baykuştan da yapmak istiyorum arkadaşlar. Reklam çıkıyor.
Ben çıktım sen girdin.
Lanet olası reklam.
Bakayım bende kaç hayvan var? dört, sekiz, on, on bir. Dur. dört, sekiz, on iki, on üç. on üç hayvan.
Oo benim
Ben bütün hayvanları biriktiriyorum da.
Damla bütün hayvanları biriktiriyor. Duyduk.
Beş beynim olmuş, beş beynim olmuş.
Damla tövbenin estağfurullah.
Ne var ya?
Damla sen benim yanıma ışınlandın mı?
Ne alaka?
Yani ışınlansana.
Sen gelsene ya. Hep ben mi geleceğim?
Evet sen geleceksin. Öbür videoda ben geleceğim. Arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen like atın.
Bir araya git.
Bu arada arkadaşlar bu sallanır <laughs> diye bindim.
Aa. Aa bana da geldi.
Boksan.
Koydum da hiç sallanmadı.
Aynen ya. O sallansa daha mantıklı olmaz mıydı?
Kazıkçılar.
Kaç liraya aldın onu?
Bilmiyorum. Bir, el,
Aldıysan nasıl bilmiyorsun?
bir elli bin aldım onu.
Ha, at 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 at.
Evet, elli bin aldım.
Oha adamla. O kadar o kadar parayı bana verseydin kıyma alırdık lan.
Oyun var. Aa.
Mantı yapardık lan.
Bir dakika ya, senin oyun versiyonun oyunda değil ya.
Nasıl? Sen hangi montu?
Tavana bir baksana ya.
Akşam.
Aa.
Davet et beni.
Davet edeyim bakayım.
Bam bam bam. Davetimi kabul ettim. Sen hangi?
Evet. Benimki eski sürümde kalmış. Ay Jimin, Jimin, Jimin.
Ne alaka?
Jimin var. Vallahi billahi Jimin var.
Ya o.
Ay dört beğenisi var aldı Jimin'in.
Dur Jimin'in evini gezeyim.
Ya bana ne ya? Ben küstüm ya.
Dur ben bir Jimin'in evini gezeyim.
Damla sen Damla sen bir çık bence.
Ben bir bana hediye yollasana. Sanki sürprizmiş gibi olsun, tamam mı?
Yani Damla.
<laughs> Daha söyleyince şey yapmaya gerek yok.
Öf Damla.
Şimdi YouTube. Ay ne YouTube ya?
Damla'nın mülk konuşmaları part bir.
Hmm. Nerede? Kanka.
Monster'a mı girsem?
X da.
Monster Lobby.
Ay güncelle gelmiş. Monster var mı hala?
Güncelle sen yanıma gel. Monster'a girek.
Monster hala var mıymış ya?
Evet.
Ay yeni hayvan çıktı mı?
Yine hayvan çıkmadı.
Bakayım yeni hayvanlar var mı?
Ama benim hala kara penterim yok. İnga. Arkadaşlar bir like atın da kara panter çıksın. Lütfen. Ana bunun altınlısı gelmiş.
Benim like istemiş bekliyorum. Ne?
Lan bunlar yoktu. Bu altın değildi. Bak şu yeşil vardı. Bu altınlı yeni çıkmış.
Ana. Hello.
Baykuşlu olan yumurta nerede? Burada.
Ben de o zamana kadar biraz Hov oynuyorum. Flashback.
Aferin. Yeni dost yuvası kuruldu.
Bir dakika. Ne ara dört dakika oldu?
Kuruldu oğlum. Ne ara olmuş ya? Ne? Flash biçim. Evet arkadaşlar. Pamuk şeker e, Pet Shop'tan çıktım ve susadı. Neden susuyorsun da az önce Pet Shop'taydık. Yine giriyoruz maalesef hayvan.
Onu ben de yaşadım.
Hayvanımın isteği üzerine maalesef.
Şunu yapabilirsin ha.
Ulan pamuk şeker. Lan az önce Pet Shop'un içindeydik zaten. Niye susadım demiyorsun da. Pet Shop'tan çıktıktan sonra susadım diyorsun.
Elif Naz, Elif Naz şeydekine gir, şeydekine. Hmm.
Nerede ne?
Şu karşıda var ya.
Kaçta?
Fıkırda kal.
Tamam.
Salak.
Ne diyorsun?
Git buradan. Git. Şuraya gir, orada anlarsın. Ben e, benimki susamadığında ilk oraya giriyorum. Bir sekiz on dakika bekliyorum orada. Boş boş dolanıyorum. Sonra çıkıyorum.
İyi de benimki su içti ki.
Çıkıyorum.
Niye daha getirdin beni?
Gel.
Neyse pamuk şeker. Seni bu konuda sorgulamak istemiyorum. Çünkü az önce Pet Shop'taydık. Pet Shop'a yine girdik çünkü susadın.
Yani what?
Oh my god.
Ay oyundaki katil varmış. Katilin sıradaki kurban Jenny'ymiş ha.
Oh my
Ay dur, orada Y yazıyordu.
god.
Doğru. Jenny.
Bunları biliyor musun?
Jenny. Bilmiyorum, ben onları hiç yapamıyorum.
Ben yaptım hep.
Sen kutuyu aldın mı?
Ha.
Yine alacağım. Ya.
Kesin yaptım var ya.
Yaptım ya. Şunu ya. Arkadaşlar yapıyorum.
Mır mır miyav.
Hızlıca güncellenmesi gerek çünkü altı. Yani anladın sen. Arkadaşlar e, bu yani bunlardan yapmayanlara bir tavsiye. Size bir örnek vereceğim.
Damla.
Yani ne alaka? Şimdi size bir taktik vereceğim. Eğer az önce yaptığımdan hiçbir tane yapamadıysanız şuraya gidebilirsiniz. Bakın çok kolay bir yöntem. Dur bir. Tam çıkamadım. Heh. Şu ağacın, bak şimdi şu ağaç var ya.
Arkadaşlar. Hı hı.
Tam çıkamadım ha şimdi. Şu ağacın en üstünde şey var.
Bir tane var.
Bir tane akumalanmış bir şey mi ne artık adı neyse. Az önce yaptım var değnek hokus pokus. Avrakan pokus diyordu ya.
Hı hı.
İşte ondan var. Yani oraya çıkıp yapabilirsiniz. Ha bu. Bundan yapmıştım ya.
Hı hı.
Ondan bulabilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada videonun part ikisinin gelmesini istiyorsanız,
Damla biz part üç çekiyoruz yalnız. Mal.
tam part dört istiyorsanız like
<laughs> Like like like.
ab ab o ne?
Kutu Damla kutu.
Ya bakın istiyorum gerçekten çok istiyorum.
Al bak. Zıkkımın köküne bak.
Ay burada bir tane lama konuştu ya.
Tırlama.
Lama sensin.
Sensin o. Lan
Senin lama. Senin yüzünden oyunum durdu.
Lama. Oh my gosh. Ne dedim lan ben?
Ne ya? Oh my god.
<laughs>
Ne? Aa.
Ne dedim ya ben? Aa mı?
Aa, Roblox'a girdim.
Allah belanı.
Çıkmıyor.
Bu arada arkadaşlar Roblox videosu da gelebilir. Yani başka.
Part dört. İsterseniz bugün çekeriz. İsterseniz bir milyon asır sonra çekeriz. Bu arada asır ne demek diye soracaksınız.
Oha.
Asır yıl demek. Asır yani bir yüz yıl demek.
Aferin.
Yüz yıl önce.
Lan adamın benden hızlı scooter'ı vardı.
Ne var? Ben ne var?
O da önümden böyle vırrrr diye geçtim.
Ben ne var?
Damla bak ben aslan oldum. Ben bir aslanım.
Hayvan niye seni takip ediyor? Doğru, hayvan hayvan takip ediyor. <laughs>
Arkadaşlar e, hayvan, Damla hayvan olduğu için hayvan hayvanı takip ediyor diyor ya. İşte hayvan olduğu için o benim taz sözlerimi takip ediyor.
Ben hayvanım, sen de benim arkadaşım hayvansın. <laughs> O yüzden beni takip ediyorsun.
Damla memnun oldum. Ben de insanım.
Ben de beyinlinin bir kişi, ben de beyinlinin bir insanıyım.
Hmm, hayvan diye bir at hiç duymadım.
Hayvan.
Vallahi ben de insan ve en zeki insanlardan biriyim.
Ben hayvanım, sen de benim peşimden koşarsın.
Okul, okul birincisiyim.
Ne ara oldu? Senin ortalaman yetmiş beş değil miydi?
yetmiş iki idi o mal.
Bak yetmiş beş.
Pamuk şeker yine susadı. Pardon, acıktı. Şimdi ona
Ziyaret alt kat.
şimdi ona hayvan halimle yemek vereceğim ve kendim de duş alacağım.
Oyundan atmadı. Ay oyundan attı bu beni. Tekrar giriyorum.
Aferin. Tek başıma vakit geçiriyorum. Lan yeter. Yemek ye. Aferin. Ya ben hayvan olarak duş alacaktım ya. <laughs> Hayvan olmaktan çıktım. Ne yapacağım şimdi senin yüzünden pamuk şeker?
Gel bakalım.
Burada mı uyuyayım? Burada mı uyuyayım? Allah'ım ya.
Şimdi Rakuncuk gel bakalım. Rakun.
Yakun.
Ben kitabı aldım.
Benim yanıma ışınlan. Yoksa ölürsün.
Bak uçuyorum ben.
Nasıl?
Ben bu kitabı seksen bine aldım.
Kiraladım.
Bak benim.
Ha. Ha. Hadi hadi.
Aa! Elif Naz, biz seninle aynı dünyada mıyız?
Aa, bende de akşam. Damla en ortaya gel buluşalım.
Tamam.
Niye ışınlanın? Uçan kitabım var ya gerizekalı. Damla buradasın.
Ben geldim.
Oh my god.
Hadi Monster'a girek.
Nereye? Hadi sen nereye gidiyorsun?
Hadi Monster'a.
Ya Monster'a gidiyordu sen o kitabı.
<laughs> Vur onları vur. Ya. Vur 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 aşkım.
Boş ver.
Aferin. Hadi gel. Hadi gidelim Mert ben dedim. Hadi dedim. Çık bakayım.
Ablamlar oyun oynuyorlar da.
Oyun oynuyor.
Vallahi bak senin sesini tüm dünyaya yayıyorum.
Bana ne?
Biri seni gelip kaçırırsa benden sorumlu bulma bak vallahi.
Ha, kim kaçırdı? Kim kaçırabilir beni?
A, ka- kaçırırlar mı? Allah! Bak YouTube'dan bir video çekmiş, sesi gözükmüş, sonra da gitmişler adamı kaçırmışlar. Adam YouTube kariyerine devam edememiş.
Başladık başladık hadi.
Lan nerede başladı?
Vur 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 vur. Ablam ablam ablam.
Kapıyı ört.
Bana ne?
Ya sen
Ört şunu.
sen öleceksin. Mal. Kapıyı kapatın!
Büyük kitabı ben buldum, ben buldum, ben buldum.
Allah belanı vere, Allah belanı vere, Allah belanı vere. Niye ilk kitabı sen buldun?
Çok basit yerde.
Çok basit yer.
Yeşil koridor var ya, onun en sonunda buldum.
Eee?
İki tane daha şey var.
Aferin sana girdik her.
Kapı orada buldum.
Yeşil koridora gidiyorum.
Anne anneciğim. <laughs> Yeşil koridora gitmeyin. Güvende kalın. Ama mavi koridor güvenli.
İşte değil.
Ne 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 ne.
Aa, Elif Naz, hello. Biliyorum.
Hello. My name is Elif Naz.
Beni takip et.
<laughs> Nere?
Me. Beni takip etme, ben hep kitap buluyorum.
Canavar geliyor.
Hangi koridordasın sen ya?
Çin. Ben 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 ben
Durum durum koridor.
ben mavi koridordayım. Dedikten sonra Damla da mavi koridordadır.
Yok lan ben nerede? Mavi koridordayım. <laughs>
<laughs> Bakayım gittim mi? Gittim mi?
Anne!
Gitme.
Hem kitap buldum hem öldüm. <laughs>
Aferin sana.
Elif Naz, sana kitap yeri vereceğim. Ben şimdi mavi koridor. Şurası. Buradan gidiyorsun, buradan buradan. Hemen gir.
Ay yara. <gasps> Kitap yeri gösteriyorlar.
Aha benim kitabım.
Allah Kur'an yemin çarpsın.
Ay benim canım kitabım. Oradan değil.
Nerede? <laughs>
Şuradan. Git.
Dur, dur. Canavar! <laughs> Canım.
Burada. Burada. Geberdim.
Geberdim, öldüm, bittim. Ben her şeyi yaptım.
Çıksana.
<laughs> Allahu Ekber.
Çık.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Tamam.
Sana güvenemeyeceğini biliyorum. Hem ilk iki kitabı buluyorum hem de ölüyorum. Nasıl bir şey?
Bok gibi bir şey.
Kesinlikle.
yedi yüz yirmi T L.
Ve üç kişiydik.
Evet. Haksızlık bu.
Benim yakınım. Hadi ben giriyorum.
Nereye? Lan ne?
Nereye olabilir?
Ha, Mos diye ben de dedim cehennemin dibine mi gidiyorsun <laughs> acaba?
Hmm.
Bu arada arkadaşlar size bir sır vereyim mi?
Bakalım. on dört, on dört.
<laughs> Korkmuyor.
Evet arkadaşlar, bizim şu an gitmemiz lazım.
Çıkak bence. Çıkak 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 çıkak.
Çıkalım çıkalım, bence de çıkalım.
Hemen bitiriş yapmalıyız.
Bu arada on beşi geçti.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
Goodbye.
Arkadaşlar görüşürüz. Sizi seviyoruz.
Hadi görüşürüz.
Hızlıca kapattığımız için özür diliyoruz. Goodbye.